Sen istediğin kadar en iyi okullarda oku. İstediğin kadar sevdiğin işi yap. İstediğin kadar işinde iyi ol. En pahalı arabalara bin. En güzel kıyafetleri giy. En güzel evlerde otur. Toplum tüm bunlarla senin başarını onaylasın. Günün sonunda sen kendini sevmiyorsan, kendine değer vermiyorsan, kendi varlığını onaylamıyor ve kendin olabilme cesaretini gösteremiyorsan, gün geliyor senin o başarı olarak adlandırdığın her şey bir balon gibi elinde patlıyor. İki seçeneğin var. Ya bunu kaderin olarak kabul edeceksin ve o karanlığın içerisinde ömrünün sonuna kadar debelenip gideceksin. Ya da bu yaşadığın deneyimi karşına alacaksın, bir bakacaksın ona ve soracaksın. Bana ne anlatmaya çalışıyor? Bunun bana öğretisi nedir? Verdiği mesaj nedir? İşte o zaman hayatı bambaşka bir boyutta yaşamaya başlayacaksın.